İyi akşamlar arkadaşlar, merhaba. Bu videoyu ne zaman izliyorsanız izleyin. Size şifa olmasını diliyorum öncelikle. Şöyle kısa bir bilgi paylaşmak istiyorum sizle. Sizin çok işinize yarayacağını düşünüyorum. Çünkü benim gerçekten hayatta çok işime yarayan bir uygulama bu. Aynı zamanda Reiki Master olduğum için enerjilerin insanları ne kadar etkilediğini fark ettim. Bu sebeple de birkaç yıldır bunu kendime uyguluyorum. Bu koruma kalkanı arkadaşlar çok hızlı bir şekilde hemen böyle hap bilgi gibi size nasıl yapacağınızı anlatacağım. Eğer sorularınız olursa sonraki videolarda daha çok bunları açıklamaya dikkat ederim. Şöyle ki önce kendinizi bir kozanın içinde ya da bir balonun içindeymiş gibi hayal edin. Bu sizin kalkanınız olacak. Bunun için bir renk seçin. Sonra bu rengin içinde kendinizi hayal edin. Şu anda bile bunu yapabilirsiniz ben size anlatıyorken. Daha sonra bu kozanın sizi tüm negatif enerjilerden koruduğunu hayal edin. Çünkü şu anda bu kozanın ya da kalkanın adına her ne diyorsanız nasıl olacağını birlikte kodluyoruz. Ya da daha sonra siz kendiniz kodlamış olacaksınız. Bu kalkan tüm negatif enerjileri gönderen kaynağa arınmış bir şekilde iade eder. Aynı zamanda bize gönderilen sevgi enerjilerini ise %100 şükranla kabul eder. Yani bu kalkandan sadece sevgi enerjisi geçebilir. Başka hiçbir toksik enerji geçemez. Aynı şekilde benden de dışarıya sadece sevgi enerjisi gider. İstemeden de olsa gönderdiğim negatif enerjiler varsa arınmış bir şekilde bana tekrar geri dönsünler. Bu tüm zamanlarda geçerli olacak bir kalkandır. Ve tüm bedenlerimde, yani fiziksel, zihinsel, ruhani ve psikolojik bedenlerimin hepsinde geçerlidir. Ve duam kabul oldu. Meleklerim benimle, Tanrım beni seviyor. Ben hayatı seviyorum ve seviliyorum. Ve tamamen güvendeyim. Teşekkürler. Ve öyle de oldu deyip gününüze devam edebilirsiniz ya da uyumadan önce bunu yapabilirsiniz. Önemli toplantılardan önce bunu yapabilirsiniz. Çok kalabalık bir yere girerken yapabilirsiniz.
Covid, koronadan ya da başka herhangi bir rahatsızlıktan çekindiğiniz durumlarda kendinizi korumaya almak istediğinizde tabii ki önlemlerinizi alın ama psikolojik olarak da bu çok etkili bir kalkan. O zaman da bunu uygulayabilirsiniz. Gün içinde enerjinizin düştüğünü hissettiğiniz her an bunu tekrar tekrarlayabilirsiniz. Bu kadar vaktiniz yoksa sadece hayal edip şöyle mesela gözünüzü kapatın. Oluşturduğunuz kalkanın birdenbire parladığını düşünün. Genişlediğini düşünün. Bunu hayal etmeniz, gözünüzün önünde canlandırmanız bile gerçekten bunu var eden bir enerji yaratır. Kendinizi korumaya alın ve mutlu kalın. Daha sonra detaylarla ilgili sorularınız olursa gerçekten tek tek onlara da cevap verecek videolar çekebilirim. Hoşça kalın.